Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şöyle Brutar'da farm'a başladık. Yaklaşık bir 2 dakika falan oldu slota başlayalım. Burada öncekinde güzel para kasmıştık. Biliyorsunuz yaklaşık 3 saat civarında 3 GB falan kasmıştık. Güzel olmuştu bizim için. Şimdi tekrardan Brutar'a geldik. Burada yaklaşık yine 2 saat veya 3 saat civarında farm atmayı düşünüyoruz. Duruma göre bakacağız artık. Dropları toplu bir şekilde mi gösteririm yoksa çıktıkça mı gösteririm şu an için bilemiyorum. Biz bir başlayalım. Bir saatimiz doldu. Hatta 3 dakika falan geçti. Ama sadece bir tane Rogia Imperial'ımız var bir saat içinde. Başka herhangi bir şeyimiz yok maalesef. Öncekinde biliyorsunuz bayağı bir saatte 3-4 tane item aldığımızı biliyorum. Ama bu sefer böyle olmadı. Sağlık olsun diyelim. Sadece bir tane Rogia Imperial'ımız var. Bakalım devam ediyoruz şimdilik. Herhangi bir değişiklik olursa zaten tekrardan kayıt açarım. Farmımızı bitirdik. Şöyle hemen itemleri veriyorum benim üzerimde olanları. Başka neler var şu an için bilmiyorum. Yine 7-8 tane item düşmüş olması lazım. Şöyle CF'mize de tıklayalım bu arada. En son yine göstereceğim hani CF'den çıktıktan sonra toplu bir şekilde itemleri. Üzerimizde de 6M civarında nakit para birikti. Yani çöplerden gelen vesaire. 2 tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. Bir tane de Annihilator var. Yaklaşık 2,5 saat civarında durduk yine Brutar'da. Öncekine göre tabii ki de hani itemler, düşen droplar güzel değildi. Çünkü öncekinde daha fazla drop almıştık ama bunda öyle olmadı. Yani her zaman aynı olacak diye bir şey yok tabii ki de ama yani içimde kalmadı değil. Sağlık olsun diyelim. Şimdi CF'mize girelim. Umarım CF'de yeneriz. CF'mize girdik. Yine full okçu PT var. Yani karşıda büyük bir ihtimalle öyledir. Umarım kazanırız diyelim. Şu ortomonuyu ilk almaya çalışalım bakalım alabileceğiz mi? Maalesef yenildik. Yani bizimkiler oynamıyor. Daha doğrusu sürekli geri kaçıp duruyorlar. Aslında biraz da o yüzden oldu. Sağlık olsun diyelim. Şimdi neler yapacağız bilmiyorum. Şu çıkan itemleri bir göstereceğim sizlere. Evet şöyle itemleri göstermek için alıyorum. 3 tane, 5 tane mi Etrut düşmüş? Bayağı da düşmüş bu arada. Başka var mı acaba? 5 Etrit, 1 Rogia Imperial göğüslük, bir tane Warrior Imperial göğüslük, bir tane de Earthshaker düşmüş. Yani güzel. Kaç tane item oluyor? 3, 6, 8. 8 tane. Hatta bir tane de Varsaj vardı. Varsaj'ı bir arkadaşımıza sattılar. Toplamda 9 tane item düşmüş. Öncekinde yaklaşık 13 tane miydi neydi? Brutar'da farm atarken düşen item. 13 tane düşmüştü öncekinde. Öyle hatırlıyorum. Bunda birazcık daha az düştü. Ama olsun, şimdi arkadaş onu upgrade yapmaya gidiyor. Bakalım, umarım geçirir. İlk olarak Kalep zindanına girdik. Şöyle kesmek üzereyiz. Önceki bosslardan bir tane Golden Snake aldık. Yani hep de Golden Snake atıyor bana. Bu şans nereden geliyor bilmiyorum. Neyse şöyle şunu bir keselim. Umarım bundan bir item gelir ya. Hadi be. Güzel bir şey at bize. Hadi.
Boş. Maalesef boş. Sağlık olsun. Hemen diğer zindanlarımıza da girelim. Bu arada arkadaşlarımız bastı itemleri. O itemlerden sadece şey geçti. Bir tane artı 6 Hatred oldu. Bir tane de Rogue Imperial göğüslük artı 6 oldu. Yani yine de kârdayız diye düşünüyorum. Zaten Rogue Imperial göğüslük 1 GB ediyor diyorlar arkadaşlar ama tam da bilmiyorum. 9 tane itemden 2 tane item artı 6 oldu. Oradan da kaç pay gelir bilemiyorum şu an. Grup zindanımıza da girdik. Önceki bosslardan maalesef herhangi bir şey yok. Şimdi bunu da keselim bakalım. Belki bundan bir şey alırız. Bir umudum var ama hadi bakalım. Şöyle bakalım hemen. Hadi. Abi bu ne ya? Aa, bizim partiden biri Assassin Ring aldı. Neyse, hayırlı olsun arkadaşa. Herkesin eline koluna sağlık. Darkness Cave'ine de girdik. Artık bu zindanda bitiyor diyecektim ki bir tane Warbow geldi. Güzel. Vallahi hayırlı olsun. Hemen fiyatına bakalım ne kadarmış. Abi yapma ya. 4 emmiş ya. Neyse, bu yine upgrade'e gidecek o zaman. Belli oldu. Şöyle bir köşede kalsın. Son bir zindanımız kaldı. O da Svaland. Hemen ona da girip çıkalım. Svaland zindanımız da bitiyor bu son boss'u kesersek. Şöyle bir keselim. Tamamdır. Güzel. Bugünkü zindanlardan bir tane var bu. Bir tane de Golden Snake aldık. Bakalım onu ilerleyen saatlerde upgrade yapmayı düşünüyorum. Ama şimdilik birazcık mola vereceğim. Şimdi upgrade'imize başlayalım. Ben bunlara artı 3 yaptım. Şöyle ikisini de. Warbow ve Golden Snake'i. Şimdi üzerime de böyle farm atarken düşen elitlerden aldım iki tane. Bakalım değişik bir taktik yapmaya <laughs> çalışacağım ama umarım olur. İlk olarak şunu bir şöyle göndereyim artı 2'ye. Daha sonrasında bunu artı 4 sallayacağım. Hadi bakalım. Umarım gelirsin be. Gel be hadi. Güzel. Artı 5 olursa duracağım bu arada. Daha sonrasında şunu sallayalım. Artı 2'ye. Daha sonrasında bunu artı 4'e. Hadi bakalım. Umarım gelirsin. Bu yanacakmış gibi bir his var içimde ama. Dur bakalım. Bunu da gönderdim. Gelir misin? Bu da geldi. Güzel. İkisi de artı 4 oldu. Hemen şuradan biraz daha epic upgrade scroll alayım diyeceğim de. Üzerimde para yok. Hemen bankadan para alıp geleyim. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Şöyle. Bunu artı 3'e atalım bir. Daha sonrasında artı 4'e yansa mı acaba ya? Yanar mı ki? Yanmasını istiyorum ama büyük bir ihtimalle yanmaz. O yüzden ben bunu artı 5'e gönderiyorum.
Gel be. Hadi. Yapma şunu ya. Allah aşkına. Oy oy. Daha artı 5'e item geçiremiyoruz. Bu ne ya? Bari sen gel. Seni artı 6'ya atalım. Şunu ben bir yakayım. Bu da gelir şimdi bak. Geleceği tutar. Tamam, bir tane daha Epic Upgrade Scroll çekeyim şuradan. Şunu bir yakmak istiyorum ama. Bir saniye, şöyle bir değişik bir şey deneyeyim. Hadi bakalım. Yani yine boş, yine boş. Önceki upgrade gibi oldu. Yine elimizde maalesef ki hiçbir şey kalmadı. Ben şu Golden Snake'e de basayım. <laughs> Bassam mı? Bassam da geçmeyecek büyük bir ihtimalle ama yine de şansımı denemek istiyorum. O kadar item yandı. Gel be. Hadi. Allah belanı versin. <laughs> Ya bak o kadar bekledim. Ama yok. Maalesef yine battık. Yine battık. Vallahi bankada para kalmayacak böyle giderse. Yani nedir bu şanssızlığımız vallahi bilmiyorum ya. Gidip şu Golden Snake'leri de basacağım şimdi vallahi sinirden. Bankada 2 tane daha var ya. Abi niye bu iki bölümdür hiçbir şey basamıyoruz ya gerçekten. Bu ne? Arkana alıp mı denesem acaba? Bankada kaç em paramız var? 50 em paramız var. Riske değer mi? Neyse kalsın ya aman. Vallahi hiç basmayacaktık da yine duramadım işte. Bankamızda 50 em paramız var. Üzerimizde de 7 em paramız var. Sağlık olsun diyelim. Akşam CF'mize de girdik. Yine okçu parti full. Ama eksiyiz şu an. 2 kişi eksiyiz. Hemen şu ortamonuya bir dalalım. Nedense benim şansıma hep böyle okçu denk gelir oldu. Şu an için öndeyiz. Onların monusunu aldık ama bayağı bir zor oldu. Onlar da bize yaklaştı. Umarım alabiliriz. 9 kişimiz kaldı. Bakalım alabilirsek. Evet. Bu CF'mizde kazandık. Gayet güzeldi. Ardı ardına killer aldım. Şöyle 2 tane. Herkesin eline koluna sağlık. Şimdi birazcık PK atacağım. Atmaya çalışacağım daha doğrusu klanla birlikte. Biliyorsunuz şu DB'deki 75 killik bir görev var. Kutu veriyor. Onu yapmaya çalışacağım. Bakalım umarım yapabilirim. Sonrasında kırdıracağım. Dün kill görevimizi bitirdik. Kutuyu da üzerimize aldık şöyle. Hemen bunu kırdıracağım şimdi. Dün aslında PK videosu falan da çekmiştim. Fakat ses çıkmamış maalesef ki. O yüzden mecburen silmek zorunda kaldım. Ses kısmını açmamışım yani OBS'ten. Sağlık olsun diyelim artık diğer günlere. Şöyle şimdi bir deneyelim bakalım bunu kırdırmayı. Aslında bunu toplu şekilde kırdırmak daha mantıklı diye düşünüyorum ama ilerleyen bölümlerde belki o şekilde yaparız. Şimdi şöyle bir basalım ne atacak. Yani bize atacağı da bu zaten.
Çok fazla bir şey beklemiyorum. Dur bakalım bu ne kadarmış. Hemen bir fiyatına bakalım. Bir M 200K'ymış. Neyse, sağlık olsun diyelim. Artık diğerlerini toplu bir şekilde kırdırırım ama. Yani günlük yapmaya çalışacağım. Bizim klan zaten akşamları toplanıyor. Onlarla birlikte yaparız. Bir 10 güne bir veya 5 güne bir kırdırırım diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Bu arada ben ne yaptım size onları da göstereyim dün. Yani çok fena bir şekilde battık. Hemen bankaya gidelim bir. Şöyle biliyorsunuz bizde 2 tane daha Golden Snake artı 7 vardı. Onu zaten bir takipçimiz hediye etmişti. Ben tuttum dün dayanamayıp onları da 8'e attım. Ama maalesef onlar da yandı. 50 paramız vardı biliyorsunuz. Şu an bankamızda sadece 6M paramız kaldı. Bir de dün yine elimdeki Vixen'e de attım artı 8'e. Ama onu arkanayla attım bu sefer. Ama maalesef yine o da yandı. Ben de dedim ki bir tane artı 1 Vixen alayım. Dedim o artı 7'ye yanarsa dedim okçuyu bırakacağım artık. O da geldi yani, direkt pat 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 bastım, artı 7'ye kadar geldi. Yani. Yoksa yemin ediyorum okçuyu bırakacaktım yani ama bu artı 7 geldi. Şu an yine sıfırdayız. Yani 50 paramız varken tuttuk yine saçma sapan yine bir upgrade yaptık. Vallahi bundan sonra ne artı 8'e item denerim ya ne artı 7'ye. Gerçi büyük konuşmayayım da. Yani dün gerçekten çok sinirlenmiştim. O yüzden bu şekilde bir şeyler oldu. Dediğim gibi bu Death Valley'deki kutu görevini de günlük yapmaya çalışacağım artık. Hani 5 güne bir mi kırdırırız, 10 güne bir mi kırdırırız bilemiyorum. Bu bölümlük de bu kadardı diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.